Zihin sağlığı. Zihinsel sağlığımız, beden sağlığımız kadar önemlidir. Anksiyete, stres, uyku sorunları ya da depresyon. Hepsi hayat kalitemizi etkileyebilir. Asklepios'a Sor'da zihin sağlığı ile ilgili bilimsel, güvenilir ve pratik bilgiler sunuyoruz. Anksiyeteden nefes tekniklerine kadar her konuda yanınızdayız. Zihin sağlığı, alt kategoriler. Anksiyete, günlük hayatı zorlaştıran bir kaygı bozukluğudur. Belirtileri ve baş etme yolları burada. Depresyon sadece üzgün olmak değildir. Erken tanı, iyileşmenin ilk adımıdır. Meditasyon ve nefes teknikleriyle zihninizi dinlendirebilir, anda kalabilirsiniz. Stresi yönetmek mümkündür. Sakinleşmek için önerilerimiz var. Uyku problemleriyle başa çıkmak için doğru alışkanlıklar edinmek gerekir. Zihin sağlığınızı desteklemek için buradayız. Asklepios'a Sor kanalımıza abone olun. asklepiosasor nokta com'u ziyaret ederek sağlıklı bir zihin için ilk adımı atın.